Sevgili dostlarım merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Selamların en güzeli üzerinize olsun sevgili izleyenlerim. Sizleri bugün harika ötesi uygun bu yola caddeye sıfır olarak ticari imarlı 5 kat izni olan bir arsa tanıtım yapıyorum. Değerli arkadaşlar, arsamız 582 metrekare. Fiyatını videolarımızın ikinci açıklama kısmında görebilirsiniz. Yapmanız gereken videolarımızın başlığını tıklayınız. İkinci açıklama kısmı açıldıktan sonra burada detaylı fiyatlarını göreceksiniz değerli dostlarım. Cephesi arsamızın 21 metre cephesi var değerli arkadaşlar. 5 kat izni var. Bu arsamız satılık değerli izleyenlerim. Burası Kuyucak Merkez, Nazilli'nin yan tarafı. Yani bilmeyen izleyenlerimiz için söylüyorum. Kuyucak nerede diye soruyorlar değerli arkadaşlar. Kuyucak'la Nazilli yan yana E5 karayolunun üzerinde. Bu bölgede ben birçok arsa satış yapıyorum. Buralar gerçekten güzel insanların oturduğu yer, primleri yüksek olan bir yer değerli arkadaşlar. Bu arsamız aynı zamanda köşe parsel. Bu zeytinlerin olduğu yer, bu bölgeler komple parselli arsalar değerli arkadaşlar. Komple bu bölge parselli arsa. Bu arsamız bu caddeye, bu konutlara bağlayan yol. Şu anda alt bölgemizde üniversitenin okulu şu anda tadilatı girdi. Gösterelim üniversitenin okulunu. Burası 2 yıllık yüksek meslek yüksek okulu diyorlar, üniversite diyorlar değerli arkadaşlar. Şu anda depreme dayanıklı olmadığı için burası tadilatı ve bakıma girdi. Bunu da belirteyim. Burası ticari imarlı. Alt kat güzel 2 tane dükkan olur. Üst katlarına dilediğiniz kadar daire yapabilirsiniz. 5 kat izni var değerli arkadaşlar. Fiyatı 2+1 bir daire fiyatına. Evet. Ben videomu kısa keseyim. Drone görüntülerimizi mutlaka havadan izleyiniz. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şöyle bir arsamızın cephesini gezelim değerli arkadaşlar. Evet. Arsamız bu bizim bulunduğu araca kadar cephesi, yola cephe, doğu cephe arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz süre içerisinde Kıyı Ege'nin en uygun, güzel gayrimenkullerini bizden bulursunuz. İmarlı arsa, bahçe, müstakil evler, Bağ, bahçe hepsi bizde mevcut. Diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız daha detaylı bütün videolarımızı en ucuz yerleri bizden tedarik edebilirsiniz sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hürmetle kalın, saygıyla kalın değerli dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.